Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Havlu kenarı örneklerini size gösteriyorum. Bunlar simli ipten yapılmış ve daha havluya dikilmediği için sadece örülüş halini gösteriyorum. Bunlar da hem simli hem de boncuktan yapılmış olan havlu kenarları. Dikildiği zaman çok güzel duruyor. Yapmanızı istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer yapılışını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler, sevgiler.